Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem karizmatik görüntülerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Yakışıklı oyuncumuzun yepyeni görüntülerinden, yepyeni karelerinden hazırladığım muhteşem videolarımı sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olup yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.